Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Luna. Bugün sizlerle birlikte bir kanal açtım. Ve kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Evet, çok mutluyuz değil mi? Alkış alalım. Alkış alkış. Evet, bu videonun amacı gelecekteki hedeflerim ve kendimden, ailemden bahsetmek arkadaşlar. İlk önce gelecekteki hedeflerimden bahsedeyim. Bu kanalın yürümesini ben gerçekten çok istiyorum. Bu kanal yürüdükten sonra hani bir tane abone sınırı olur da ondan sonra size plaket verirler ya. İşte o plaketten almak çok istiyorum. Bu beni çok heyecanlandırıyor. İşte bu kanalın yürümesi, takipçilerimle konuşmak, sohbet etmek, dertleşmek falan çok iyi gelecek bence bana. Gelecekteki hedeflerim böyle. Bir de ailemin çok mesela böyle sağlıklı olması, şükürlerimin yerine getirilmesi falan böyle. Ailemizi tanıtmaya başlayalım o zaman. Arkadaşlar ben Luna. 30 yaşındayım. 4 çocuk annesiyim. 3'ü kız, biri erkek olmak üzere. Bir tane de eşim var. Ben eşim demeyi çok sevmiyorum. Eşimin adı Kalix. Ben şimdiden söyleyeyim çünkü Kalix diye sesleneceğim ona. Elimde tuttuğum en küçük çocuğum arkadaşlar. Adı Lian. Çok nadir bir isim bu arada. Bence çocuklarınıza koyabilirsiniz. Lian diye bir isim koydum ben ona. Nadir bir isim olarak söyleniyor. Lian arkadaşlar daha 4 aylık. Gözlüklendi ve emziği bıraktıramadım daha. Yani bir dakika lan. Evet sen çok fazla telefona bakıyorsun kız. Yeni fark ettim. Ay ay. Susun susun. Ağlamasın. <laughs> Devam edelim biz. Zaten şimdi ailemi de çağıracağım. Onlar gelecek. Kendilerini tanıtacaklar. Çağırayım ben onları. O zamana kadar da siz bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar, çocuklarımı ve Kalix'i çağırdım. Dediğim gibi ben zaten 4 çocuk annesiyim. 3'ü kız, biri erkek olmak üzere. Ben zaten kendimden bahsettim. Ailemden de gerçekten çok mutluyum. Çocuklarımdan, Kalix'ten, hayatımdan, evimden. Yani bir tuz tanesine kadar şu anda çok mutluyum arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim şeyler bu kadar. Kalix sen o zaman devam et. Ben bu arada Lian'ı da tanıttım çocuklar. Onu tanıtmadım falan demeyin yani. Tamam o zaman ben başlayayım şimdi. Benim adım Kalix arkadaşlar. 32 yaşındayım. Seneye 34'e gireceğim. Temmuz'un birinde. 32'ye, ay pardon, 33'e gireceğim.
Ben de hayatımdan, çocuklarımdan ve Luna'dan çok mutluyum. O da kendi eşim denmesini sevmediği için ona Luna diyorum. Luna da gerçekten çok güzel bir işte kadın, işte işlerini çok güzel yapan bir kadın. Çocuklarımdan da gerçekten çok mutluyum. Hepsi mesela işlerini yerine getirebiliyor, kurallarımıza uyabiliyorlar. Gerçekten bizim ailede ben çok mutluyum. Bundan dolayı da Allah'ımıza çok teşekkür ediyoruz, şükür ediyoruz arkadaşlar. Benim de söyleyeceklerim bu kadar kısaca yani. Tamam o zaman baba, ben başlayayım, devam edeyim. Arkadaşlar benim adım Daisy. Ben 14 yaşındayım ve ortaokul 8. sınıfım. <laughs> Biliyorum birazcık uzun görünüyorum ama liseli falan değilim. 8. sınıfım daha. Gerçekten okulumdan, öğretmenlerimden, arkadaşlarımdan çok mutluyum. Ailemden, hayatımdan, kardeşlerimden, annemden, babamdan da çok mutluyum. Gerçekten biz çok mutlu bir aileyiz. Hayatımız çok güzel. Bunun için ben de şükür defteri yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben de yazıyorum ama işe gittiğim için çok yazma fırsatım olmuyor. <laughs> Ben arkadaşlar ev hanımı olduğum için hep yazabiliyorum. Evet arkadaşlar ben de bu arada okula falan gittiğim için şükür defterimi çok yazamıyorum. Malum yazılılarımız falan olduğu için. Kardeşlerimden falan da çok memnunum. Sadece küçük olanlar zaten çok küçük var. Burada ben ablayım. En büyükleri. Benim başka da kardeşimiz yok zaten. 4 tane çocuğuz. En küçükle ilgilenmek gerçekten çok zor. Tabii şu ufaklıklarla ilgilenmek de biraz zor ama neyse. Ya abi bizim neyimiz zor? Asıl sen zorsun ya. Ya evet abi ya bizim neyimiz zor? Asıl gerçekten Emma'nın dediği gibi asıl zor olan sensin bence. <laughs> Tamam tamam olabilir. Neyse ben devam edeyim. Ondan sonra işte dediğim gibi ben de çok mutluyum. Emma sen devam etmek ister misin? Oloy ben devam edeyim. Gel Alex sen otur şöyle. Ben ortada anlatmak istiyorum. Merhabalar arkadaşlar ben Emma. 4 yaşındayım ve ana sınıfına gidiyorum. 5 yaşında da yani seneye de ilkokula başlamak çok istiyorum. Ama daha anaokulumuz bitmemiş. Kardeşim de benimle yaşıt. Bu arada 4 yaşında. Ben ondan 1-2 dakika önce dünyaya geldiğim için ben kendimi abla olarak sayıyorum bu arada. Ya hayır arkadaşlar o benim ablam değil ya. Yaşıtız işte. Yaşıtız. He he yaşıtız yaşıtız. Uf ya.
Neyse, devam edeyim arkadaşlar. Ben de ailemden, hayatımdan çok mutluyum. Gerçekten bizim bazen bakımımız zor olabiliyor ama gerçekten ablam, annem, babam bize katlanabildiği için çok mutluyum. Alex gel sen devam et. Tamam, ben ortaya geçeyim bu sefer. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alex. Sizinle olmaktan çok mutluyum. Annem bize bu arada dün haber verdi bir kanal açacağını. Dedi ki yarın da ilk videomuzu çekeceğiz. Ben gerçekten bu kanalla ve sizinle olmaktan çok mutluyum. Daha abonemiz olmasa bile göreceksiniz büyük ihtimalle bazılarınız bu videoyu. Emma yani kardeşimin de dediği gibi 4 yaşındayız. Yani onunla yaşıtım. O abla değil bu arada arkadaşlar. Ben onunla yaşıtım. O benim ablam değil. Yaşıtım. Ben de anaokuluna gidiyorum. Aynı anaokuluna gidiyoruz bu arada. Anaokulumdan da çok mutluyum. Ben ilkokuluna geçmek istiyorum ama anaokulumuz daha bitmemiş. Yani videolarda belki annem çeker. Sabah rutini falan çekebiliriz. Aa, gerçekten çok güzel bir fikir. Alex, çok teşekkür ederim. Şöyle oturalım. Bir şey değil. Ben de hayatımdan, ailemden, kardeşimden çok mutluyum. Kısacası böyle. Evet arkadaşlar, herkes kendini tanıttığına göre şöyle gel Kalix. Yanlışlıkla yakmışım şunu da gel. Şöyle gelin çocuklar. Biz sizinle olmaktan çok mutluyuz arkadaşlar. Umarım siz de bizi ve videolarımızı seversiniz. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.